Arkadaşlar merhaba, periyodik sistemle devam ediyoruz. Diğer adıyla periyodik cetvel. Şimdi periyodik sisteme neden ihtiyaç duyulmuş? Bundan bahsedelim. Periyodik sistemde öncelikle ne var içinde bu sistemin, bu cetvelin içinde ne var? Elementler var. Ee, peki element dediğimiz şeyi az çok hatırlayacağız. Ee, tekrar da ne olduğunu anlatacağım ama şimdi elementleri niye dizmişler bilim insanları bunun içine? Şimdi yüz yirmiye yakın element var. Bunların doksan tanesi havada, suda, karada mevcut doğal halde. Geri kalanları da bilim insanları tarafından üretilmiş. Şimdi yüz yirmiye yakın elementin ben özelliklerinin hepsini bilemem. Ee, bilim insanları bu işi kolaylaştırmak için periyodik sistem, yani periyodik cetveli oluşturmuş. Periyodik sistemde gruplar var ve gruplar, aynı grupta olan, olan elementler birbiriyle kimyasal özellikleri e, benzediği için mesela bir A grubundaki elementlere metal diyorlar. iki A, üç A grubu, ilk üç A grubu elementleri mesela metal. Peki metal ne demek? Bunlardan da bahsedeceğim ama şunu bilmemiz lazım burada. Yani aynı grupta olan elementler istisnalar hariç, o istisnalardan da bahsedeceğiz. Aynı grupta olan elementler benzer kimyasal özelliklere sahip. Bu yüzden de bilim insanları hani altı A grubunda hangi tür elementler var? İşte bu elementler hangi özellikleri gösterir gibi sorular sorduğunda e, yani bu, bunların cevabını kolaylıkla almış. Bu yüzden de periyodik sistem yapmışlar. Bunun cevabını kolayca verebilmek için. Şimdi dedik ki periyodik sisteme elementler yerleştirilmiştir. Elementler ne peki? Şimdi elementler aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdi. Ee, mesela altın elementi altın atomlarından oluşuyordu. Bakır elementi bakır atomlarından, oksijen elementi oksijen atomlarından oluşuyordu. Biliyorsunuz iki tür saf madde vardı. Bunlardan biri element, diğeri bileşik. E, bileşik de neyi? Elementlerin birleşmesiyle oluşuyor. Niye elementler birleşiyor? Ondan da bahsedeceğim ileride. Ama ben sadece şunu bileyim. Periyodik sistemde elementler yer vardır. Elementler yerleştirilmiştir. Şimdi periyodik sistem, yani günümüzde kullandığımız periyodik sistem direkt e, şu anki halini almadı tabii ki. Yıllar içinde geliştirildi. Bundan bahsedelim şimdi. Kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Deneme sınavlarında ve yazılıda görürsünüz. Evet, birincisi ilk çalışmayı yapan bilim insanımız Döbereiner ilk çalışmayı yapmış. Elementleri benzer özelliklere göre üçerli sınıflandırmıştır. İkincisi Sean Curtis elementleri dikey sarmal yapıda silindire yazmıştır. İyon ve bileşikleri de eklemiştir. Normalde iyon ve bileşikler yok, sadece elementler var ama Sean Curtis iyon ve bileşikleri elementlerle beraber silindirin içine yazmıştır. Devam edelim. Newlands, Newlands e, yani e, elementleri atom ağırlıklarına göre sıralamış. sekizin katı olan elementlerin benzer özellikte olduğunu e, fark etmiş. E, şimdi sekizin katı olan elementlerden yola çıkarak buna oktavlar sekizli, yani e, şimdi e, müzik notalarına benzetmiş. E, o yüzden de ona oktavlar ismini de vermiştir. sekiz oktav demek. Evet, devam edelim.
Mendeleyev, Meyer. Şimdi Mendeleyev, Mendel'le karıştırmayalım arkadaşlar. Hani kalıtımı da, kalıtımla ilgili ilk çalışmayı yapan bilim insanı Mendel'di. Bu farklı bir bilim insanı. Mendeleyev bu. Meyer de başka bir bilim insanı. İşte bu iki bilim insanı birbirinden e, habersiz aynı zamanda benzer çalışmalar yapıyor. Meyer mesela elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sıralıyor. Mendeleyev ise atom ağırlıklarına göre on iki satır ve sekiz sütundan oluşan tablo hazırlıyor. Yani bu günümüzdeki periyodik cetvele çok benziyor. O yüzden Mendeleyev periyodik cetvelin babası ya da periyodik cetvelin temelini atan bilim insanı olarak bilinir. Yani bu kelimeler çok önemli. Periyodik cetvelin temelini atan kimdir ya da periyodik cetvelin babası kimdir diye sorarlarsa bize direkt Mendeleyev dememiz lazım. Gelelim Moseley'e. Moseley günümüzdeki periyodik tabloyu oluşturan bilim insanı bir kere. Elementleri, şimdi elementleri hep atom ağırlıklarına göre dizmişti ya diye şunlar, şu diğer bilim insanları. Moseley elementleri e, atom ağırlığı değil de proton sayısına, diğer adıyla atom numaralarına göre düzenlemiştir. Bakın günümüzde elementler proton sayısına ya da diğer adıyla atom numaralarına göre e, dizilmiştir. E, yani küçükten büyüğe doğru. Seaborg ne yapmış? E, lantinit ve aktinit gruplarına, e, gruplarına alta iki sıra halinde eklemiştir. Yani sadece Seaborg ekleme yapmış. Asıl e, periyodik cetveli yapan bilim insanı Moseley. Evet, periyodik cetvelin neye benzediğini hemen şu sayfada bir bakalım arkadaşlar. Bakın, periyodik tablo. Evet, şekil bu. Şimdi biraz önce Seaborg dedik ya, lantinit ve aktinitler grubunu buraya yerleştirmiş. Ama şu periyodik tabloyu Moseley yapmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi e, elektron dağılımından bahsedeceğim. Periyodik cetvelde ben e, yani atomların yerini, elementlerin yerlerini bulabilir miyim? Mesela bana hidrojen element dediğinde nerede olduğunu bulabilir miyim? Bunları bulabilirim, evet. Ee, şöyle bir periyodik cetvele baktığımızda e, şimdi biraz önce dedik ya e, işte e, Moseley son halini vermiştir. Şu son haline bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şu yatay sıralara periyot, periyodik cetvel oradan geliyor. Yatay sıralara periyot. Aşağıya doğru olan sütunlara ise grup deniliyor. Şimdi kaç tane periyot var? Bakıyorum yedi tane periyot var. E, kaç tane grup var? Bakıyorum sekiz tane A grubu, on tane de B grubu olmak üzere on sekiz tane grup var. yedi periyot, on sekiz grup. E, biz bu gruplardan hepsini bilmeyeceğiz. B gruplarını öğrenmeyeceğiz mesela. A gruplarını öğreneceğiz sadece. Şimdi bu e, elementler tabloya nasıl yerleştirilmiş bir kez daha bakalım. bir. E, hidrojenin atom numarası ya da diğer adıyla proton sayısı birdir. Helyum iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani bakıyorum sağa doğru proton sayısı artıyor. Aşağıya doğru da artıyor. bir, bakın bu üç.
bir, iki, üç, dört, beş hem sağa hem de aşağıya doğru artıyor. Yani en sağ ve en alttaki en fazla proton sayısına sahip. Şimdi bunu niye söylüyorum? Periyodik cetveli şöyle bir baktığımızda tanımamız lazım. Mesela size şuradaki elementin atom numarası mı büyük, buradakinin mi büyük derse aynı periyottaysa en sağdakinin e, proton sayısı daha fazla ya da atom numarası daha fazla diyeceğiz. Veya üstten bir tane element verir, bir de alttan bu taraftan verir. Yine de alttakinin proton sayısının daha fazla olduğunu bileceğim. Çünkü aşağıya doğru indikçe artıyordu. Ama ikisi de alttaysa en sağda olanın proton sayısı yani atom numarası daha büyüktür. Bunu bilelim. Evet, buradan da soru geliyor. Şimdi e, gruplar dedik aynı benzer özelliklere sahip. Mesela bir A grubu, iki A grubu. bir A grubu kendi içinde benzer özelliklere, iki A grubu yine e, benzer özelliklere, üç A grubu benzer özelliklere sahip. E, bunlardan bahsedeceğiz. E, istisnam var, istisnamız da var. Ondan da bahsedeceğim. Evet, burada mesela bir, iki, üçte metaller var. E, onlardan ileride bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bu e, periyodik tabloda ben bir element verildiğinde onun yerini bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl bulurum peki? Ondan bahsedeceğiz. Mesela size oksijenin e, proton sayısını verdiler. sekiz dediler. E, periyodik cetvelde nerede dediler. Bakıyorum periyodik cetvelde kaçıncı periyotta? İkinci periyot altı A'da değil mi? bir, iki, ikinci periyotta altı A grubunda. Ben bunu hiç yani buraya bakmadan sadece sekizi yani proton sayısını bilerek bilebilir miyim? E, bilebilirim. İşte bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle şimdi e, biz e, elementin verilen, e, verilen elementin atom numarası e, bize e, bilgi olarak verilecek tabii ki. Biz e, o verilen bilgiyi nasıl kullanacağız? Nasıl elektronların nasıl dağıldığını nasıl bileceğiz? Şimdi bunların kuralları var. Ee, arkadaşlar şimdi e, katmanlar var biliyorsunuz. Ele, e, şurası çekirdek. Şurası çekirdek, proton ve nötron var. Atomun çekirdeği. Etrafında da elektronlar dolanıyor. Yani elektronu kaç tane ise o kadar elektron dolanıyor. Şimdi birinci yörünge ya da birinci katman, birinci katmanda en fazla iki elektron dolanabiliyor. İkinci katmanda en fazla sekiz tane, üçüncü katmanda en fazla sekiz tane elektron dolanabiliyor. Buna iki yüz seksen sekiz kuralı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. E, lityum mesela proton sayısı üç. Hemen yapalım. Çekirdeğini çizdim atomun, etrafına elektronları çiziyorum. E, iki, birinci yörüngeye en fazla iki tane elektron geliyordu. iki tanesini buraya çizdim. üçe ulaşmam lazım. üç elektronu var. Proton sayısı elektron sayısına eşit çünkü. İkisi burada, biri nerede olacak? Burada olacak. iki, bir daha üç. Ha, diyeceksiniz ki hocam bu kadar uzun uzun çizmeye gerek var mı? Ee, yok aslında. Şöyle de yapabilirsiniz. Şu çizgiler yörünge işareti ya da katman işareti olabilir. Ee, Şöyle iki, bir, yani bu yörüngede iki elektron, bu yörüngede bir elektron dolanıyor şeklinde. Şimdi üçün, üçünü de buraya çizseydik olmazdı biliyorsunuz. Birinci yörünge dolmadan ikinci yörüngeye geçemeyiz. Birincisi bu. Bir de birinci yörünge mesela bir tane doldurayım, buraya iki tane yapayım, bu da olmuyor. O yüzden birinci yörüngemi dolduruyorum. Ondan sonra ikinci yörüngeme geçiyorum. Yani buraya üçü koyamam. En fazla iki elektron dolanabiliyor burada. Evet. Sodyum on bire bakalım hemen. Çekirdeğini çizdim. iki, sekiz, bir şeklinde çizdim. Niye böyle yaptım? Şimdi birinci yörünge iki tane elektron alabiliyordu. İkinci yörünge sekiz tane alabiliyordu. Üçüncü yörüngede sekiz tane alabiliyordu. Tabii ben buraya sekizi kafama göre çizemem. Şuradaki on bire göre yapıyorum. iki, sekiz daha on ediyor. Geriye kaç tane elektronu kalıyor? bir. Biri de buraya çiziyorum. Gördüğünüz gibi üç tane yörüngesi var. iki, sekiz, bir şeklinde dizilmiş. Klora gelelim. Mesela klor on yediyi yapalım. iki, sekiz, sekiz, iki daha on etti. yedisi kaldı. on yedi yörüngesinde çizelim. Evet. on yedi tane elektronu var. Şimdi e, kararlı, kararsız atomlardan da bahsedelim arkadaşlar. E, hala bakın şeyi anlatmadım. E, periyodik cetvelde yerleri nasıl bulunuyor tam olarak e, onu anlatmadım. Anlatacağım birazdan. Şu konuya da değinmem lazım. Kararlı, kararsız elementler ne demek? Şimdi eğer yörüngelerim tam doluysa, kaç tane yörüngem olursa olsun, bir tane olsa bile o tam doluysa ben ona kararlı element diyorum. Mesela bakın helyum iki tane e, protonu var. İki tane de elektronu oluyor. Proton elektron eşit ya. E, çiziyorum, bir tane yörüngesi var, o da tam dolu. O halde helyum kararlı. Neona gelelim. iki, sekiz. on tane çünkü e, elektronu. Birinci yörüngede iki, ikinci yörüngede sekiz. iki, sekiz daha on etti. E, demek ki bu da iki tane yörüngesi var iki, e, ve tam dolu. O halde kararlı. Argon on sekiz, iki, sekiz, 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 iki daha on, on sekiz etti. E, yine bu da kararlı, yörüngeleri tam dolu. Kararlı, kararlı elementlere soy gaz diyorum. Diğer adıyla asal gazlar. Bunların hepsini sekiz A'ya yazıyorum. Bu sekiz A grubu kararlı elementler. Ne oluyor kararlı olunca? Kararlı olunca şimdi diğer elementlerin hepsi kararsız ya. Şunlar mesela işte bir tane. Şu biri olmasaydı bakın yörüngesi tam dolu olacaktı. Ya da şu, şu biri olmasaydı yörüngesi tam dolu olacaktı. Ya da klora bakın yedi. Bir tane daha olsaydı sekiz olacaktı. Yine tam dolu olmuş olacaktı. Bunlar kararsız elementler ve bunlar e, kararlı olabilmek, kararlı olabilmeye çalışıyor. Tüm elementlerin amacı bu. Kararlı olabilmeye çalışıyor. Bunun için ya şu birden kurtuluyor Ya da şu yedi, yedi gibi olanlar da bir tane dışarıdan elektron alıyor. Ya veriyorlar elektronlarını, fazla elektronlarını ya da eksik olan elektronu alıyorlar. E hangisi kolay gelirse veya bazen ortaklaşa da kullanıyorlar. Oralara girmeyeceğiz. Sadece bunun kararlı olmak için yapıldığını bilelim. Kararlı olmak için elektronunu kime veriyor? Dışarıya atmıyor tabii ki bu. E kime verecek? Almak isteyen başka bir elemente. Mesela klor almak ister. Mesela sodyum vermek istiyor. Görüyoruz elektronunu. Klor da bir tane elektron almak istiyor. Bu buna veriyor. Klor da sodyumdan alıyor ve bu şekilde ikisi birleşmiş oluyor. Kimyasal bağ yapmış oluyor. E, bileşik oluşuyor ve burada evde kullandığımız bildiğiniz yemek tuzu olmuş oluyor. Sodyum ve klorun birleşmesinden. Bakın kararlı hale gelebilmek için tuz oluşturuyorlar. E, yani yediğimiz içtiğimiz birçok şey, e, soluduğumuz hava kararlı olabilmek için e, bileşik haline gelmiştir. E, ve e, bu sayede biz ne yapıyoruz? Bakın bunları kullanıyoruz. Biz de zaten hem e, bu şekilde e, tuzu kullanıyoruz. Şekeri de aynı şekilde. Birçok yediğimiz içtiğimiz şey bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi e, kararlı elementler dedik. Yörüngeleri tam dolu, kararsızlar da ona benzeyebilmek için, bunlara benzeyebilmek için ya elektron alıyor ya veriyor ya da ortaklaşa kullanıyor dedik. Şimdi gelelim artık periyodik cetvelde yer bulmaya. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle kapatalım. Şimdi magnezyum on iki diye verdi bana. Şimdi iki yüz seksen sekiz kuralına göre birinci yörüngeye iki tane, ikinci yörüngeye sekiz, e, sonuncu yörüngeye kaç kaldı? sekiz, iki daha on, on iki idi. İkisi buraya kaldı. Evet, şimdi kaç tane sayı varsa o benim periyodumu belirliyor. Kaç tane sayı var? üç tane. Üçüncü periyot diyorum o halde. E, sondaki sayı da benim grubumu belirliyor. iki sondaki sayı iki A grubu oluyor. B yazmıyoruz. B'leri öğrenmeyeceğiz çünkü. Berilyuma gelelim. dört. Nasıl ayıracağım? iki, iki şeklinde değil mi? iki, iki, dört ettim. iki tane sayı var. İkinci periyot sondaki sayı iki olduğu için iki A grubu. Gelelim oksijene. Oksijen sekiz. iki, altı, altı, iki daha sekiz ediyor biliyorsunuz. iki tane sayı var. İkinci periyot sondaki sayı altı, altı A. İkinci periyot altı A grubu. Argona gelelim. iki, sekiz, sekiz. üç tane sayı var. Üçüncü periyot sondaki sayı sekiz, sekiz A grubu diyoruz. Devam edelim. Hidrojen bir, bir tane sayı var. Birinci periyot diyorum. Sondaki sayı bir, bir A grubu diyorum. Helyuma gelelim. iki, bir tane sayı var. Birinci periyot iki A olması gerekirken bakınız sekiz A grubu. sekiz A grubunu yazmamızın sebebi bu bir istisnadır arkadaşlar. sekiz A grubu yazmamızın nedeni demiştik ya, sekiz A grubu soygaz. Helyum da soygaz olduğu için kararlı yani. Kararlı elementlere soygaz diyoruz. Şimdi helyum kararlı olduğu için sekiz A grubunun başına yazılmıştır. Ee, karışıklık olmasın diye. İstisnadır arkadaşlar o, onu unutmayalım. Evet, şimdi e, Dedik ki periyodik cetvel neden var? İşte gruplar dedik birbirine benzer özellik gösteriyor. Kolaylaştırmak için işimizi, yani bir element verildiğinde bize işte o elementin metal mi, ametal mi, soy gaz mı olduğunu, halojen mi olduğunu bilebilir, bilebilmemiz için demiştik. Peki metal ne demek? Metalleri ben gördüğümde tanıyabilir miyim? Soy gaz ne demek? İşte bunlardan bir sonraki videoda bahsedeceğim. İşte bir A grubunun özel adı var arkadaşlar. Alkali metal, iki A grubu toprak alkali metal, yedi A grubuna halojen, sekiz A grubuna soy gazlar ya da diğer adıyla asal gazlar diyoruz. Burada iki istisnayı unutmayacağız. Birincisi hidrojen, ikincisi helyum. Helyum hatırlayın iki A grubunda olması gerekirken sekiz A'ya yazılmıştır. Soy gazlar sekiz A'dır. O yüzden helyum da soy gaz olduğu için kararlı elementler soy gazdı ya. İşte helyum da kararlı olduğu için onların başına yazılmıştır. Bir ikincisi hidrojen. Normalde bir A grubu olduğu gibi metalken hidrojen metal değil ametaldir. Onu da niye bu periyodik cetvelin başına koymuşlar? Çünkü bir proton sayısı bir. bir ile başlıyor. Hatırlayın e, proton sayısına göre dizilmişti periyodik cetvelde elementler. bir, iki, üç, dört, beş, altı böyle şey, bu şekilde gidiyor. O yüzden hidrojen ametal olmasına rağmen başına, e, metallerin başına konulmuştur. Metal ametal ne demek? Onlardan bir sonraki videoda bahsedeceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.